Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok sevdiğim bir abimin yanındayım. Onun dükkanını göstereceğim size. Şöyle göstereyim, dışarıdan girelim. Benim benim. Böyle dışarıdan geliyorsunuz, kapıdan içeri giriyorsunuz. Böyle çok güzel, küçük, şirin bir pizzeria. Ünlü mamullerin olduğu, içeceklerin olduğu. Ekmekler bitmiş. Normalde ekmekler geliyordu. Bu şekilde. Sevgili abicim şu anda sucuklu yumurta yapıyor.
Nasıl lan her şeyi çekme lan. Bu da hacı almış eline kamerayı var ya, götünün üzerinde sağa sola durmadan gidip geliyor. Oturtturamıyorsun kendini.
Bu gördüğünüz adam aynı anda sekiz kişiyle konuşup üç kişinin de problemini çözebilir mesajlaşarak.
Özelliklerin arasında.
Evet. O kulağındaki kulaklığın şarjı hiç bitmez. sekiz saat konuşur. Burası mutfağımız. Burası pizzeriye. Bu arada bu pizzeriyeyi bu arkadaşla abiyle ikimiz kurduk. Havalandırmayı yaptık mesela. O en çok buydu. Bunun bir hikayesi var, anlatacağım sonra size. Evet, şu an patates makinesinde. O nuggetlarımız kızarıyor. Teşekkür ediyorum İhsan abi. Fırın. Bu fırın çok büyük. iki, dört, altı, sekiz tane pizza alır bu şekilde bu ebatlarda. İşçi kendine pizza yapmış. Ne zaman yiyecek bilmiyorum. O çalışıyor şu anda. Ondan sonra nuggetlar kızarıyor abi. Baktım az önce. Az daha dursun, alalım. Ama çok güzel görünüyor.
Tamam, gösterme bu.